Bak. Dağlarda kış üzeri cansız görünen ağaçlar olur. Karın altından sağ çıkmaz sanırsın.
Çıkar mı?
Çıkar. Bahar gelsin. Güneşi tekrar göreyim. Kuşlar dallarıma tekrar konsun ister.
Nisan'ın doğum gününü göreyim istiyorum Meral.
Bir bebeği böyle sevebilen bir insan öz kızına nasıl kıyar Kutsiye?
Kocam fena bir adamdı Meral. Fenalık bir insanda olmuyor görsün. Herkesi zehirler. Kızıma karşı halleri iyi değildi. Ondan korumak için kızımın tepesine çöktüm. Örtün dedim. Kapan dedim. Sonra
Sonra ne oldu?
kızım gebe kaldı. Aklım başımdan gitti. En kötüsünü, en günahını düşündüm.
Değil miymiş?
Değilmiş. Evli bir adama gönül vermiş. Bebesi ondanmış.
Keşke doğursaymış.
Babası öğrense yaşamak ölmekten beter gelirdi yavruma. Artık içimde tutamıyorum. Keşke söylemesem. Artık içimde durmuyor.
Niye her şeyi içine atıyorsun Kutsiye?
Öyle gördüm. Öyle bildim.
Seni hasta eden, kanser eden, her şeyi içinde tutman olmuş.
İş işten geçti artık.
İzin ver hastalığını koğuşa söyleyeyim. Bilsin herkes. Niye saklıyorsun?
İyiyim sağ ol.
Hı. Beray bakmış sana.
Suyu devirdiydi. Su verdi bana.
Ha, dertleşmişsiniz de anlaşılan.
E ağlaşmışlar, koklaşmışlar. Ne var bunda? Sen de hemen kıskandın.
İnsan da en iyi bildiği şeyi görürmüş.
Ne demek bu şimdi?
Sen kıskancı olmasan Özge'ye yakıştırmazdın bunu.
İşte kıskançlık tuz ruhu gibidir. İçini bitirir, kurutur insanı.
Doğru söylüyorsun Kevser. Kıskançlık insanı yer bitirir. Sonra da salar başkalarının üstüne.
Ben yatıyorum.
Kaçma Yasemin, kaçma.
Burada kaçacak delik yok Zinet abla.
Lafı döküp dağıttınız. Benim size bir diyeceğim var.
Neymiş o?
Kutsiye çok hasta. Hastaneye gitmesi gerek yarın.
Aa, iyi ama artık Beray. Ne bu canım böyle ikide bir hastane hastane. Sen şuna Kutsiye'nin canı gezmek istedi desene. İçimizden biri böyle yalandan dolandan hastane diye çıkınca gerçekten hasta olanlara idare ayak sürüyor.
Kutsiye ben söylüyorum artık. Kutsiye kanser.
Daha önce söylemeliydin Kutsiye.
Ağrım var mı çok?
Bir kanser eksikti koğuşta. O da tamam oldu.
Doğru konuş be. Ağır hastalık bu. Allah düşmanımın başına bile vermesin.
Hayırlı olsun Ekrem Bey. Kuş mu aldınız?
Kuş almadım gözüm. Evdeki kuşumu getirdim.
Adı var mı Ekrem Bey?
Adı var tabii gözüm. Adsız kuş olur mu?
Çok beğeneceksin burayı. Hem Sinop'u hem de evi. Tam senin seveceğin gibi bir yer. <laughs> Ya rakı balık olmaz mı? İstediğin kadar. <laughs> Seni karşılamaya geleyim mi? E, iyi o zaman. Tamam, ben seni bekliyorum. <laughs> Hadi iyi yolculuklar.
Gözünüz aydın.
Ah, sağ ol Münevver. Çok severim ben abimi.
Kız kardeş abini seviyorsa o abi hayırlı bir adamdır derler.
Ay, güzel lafmış. Benim abim bir tanedir. Merttir, başı diktir. Konuşmasında kendini dinletmesini bilir.
Çok iyi oldu. Ne zamandır misafir gelmiyordu bu eve.
E, Aysel Hanım'ın çevresi benden genişti.
Öyleydi ama çok misafir gelmezdi.
Sen seviyorsun misafiri.
E, severim. Yeni evde misafir ağırlamak berekettir.
Meze yapalım. Abim rakıcıdır.
Mezeler kolay ama sırf mezeyle olmaz.
Ee, o zaman şu Sinop usulü mantıdan yapsan?
Hamur işi dedik mi bir tepside börek açarım, kahvaltıda yersiniz.
Oh, çok özlemişim. Ev gibisi yokmuş. Münevver, çayını alıp gelsene.
Sağ olun ama e, ben çayımı mutfakta içerim.
Bak, ben Aysel Hanım değilim. Hı? İş dışında birisiyle havadan sudan konuşmak hoşuma gider. Hadi çayını getir. Hem konuşuruz hem de ne yemek yapacağımıza karar veririz.
Peki Tansel Hanım, çayımı alıp geliyorum.
Behiye. Kız sevdin mi burayı? Ha? Bak burası benim odam. Böyle burada bir başına otur otur hiç bana göre değil. Böyle seninle muhabbet ederim artık. Kız bir hoş bulduk yok mu? Ha? Gir.
Günaydın.
Günaydın Berna Hanım.
Efendim B iki'den Kutsiye hastaneye gidecekmiş.
İyi. Gitsin bakalım.
Getireyim mi izin kağıdını?
Getir gözüm, getir. Niye şaşırdın?
Ben izin vermezsiniz sanmıştım.
Sen beni çok yanlış tanıdın Berna Hanım. Ben vicdansız bir adam mıyım? Vicdansız adam kuş besler mi? Bak ben kuşumu getirdim.
Ben izin kağıdını alıp geleyim.
Tamam, bir daha da öyle istifa lafı falan duymak istemiyorum. Hadi bakalım. Ya Behiye Hanım. Burada işler böyle yürüyor işte. Ya.